Başkan günaydın. Saat 6.30. Ben traktöre holderi taktım, ilaç makinesini de. İlaç atmaya gidiyorum. Var eldivenim benim. Oraya mı çıkarttım acaba?
Oraya yolladım.
Uyanamadım da. <laughs> İlaç atmaya gidiyorum. Su dolduracağım şimdi bahçeye gidip oradan sonrasını konuşuruz. Görüşmek üzere. Çay içiyorum. Abi saat 7'ye 10 var. Ben geldim bizim bu yulaf bahçesinden holderi, ilaç tankını doldurdum. Şimdi ilaç atacağımız abinin bahçeye doğru devam edeceğim. O da Eskişehir'den çıkmış geliyormuş, yoldaymış. Gerçi gelmiş de olabilir şimdiye. Biz kaçta? 6'da falan konuştuk. Eskişehir'den çıktım demişti. Aşağı yukarı gelmiştir. Gelmediyse de biz onun bahçeye varana kadar gelir. Dinamoyu kapattık. Yapacağımız bir şey yok. Devam. Burası da işte yağmur yağdı diye balyalatamadığımız yerdi. Geçen gün babam tekrar bunları ters çevirdi. Kurusun diye. Bir iki gün sonra tekrar balya makinesi gelip buranın balyasını da yapacak. Burayı da kaldıracağız. Bunlar da bizim işte yulaflar. Neyse hadi devam ediyorum ben. İlaç atarken görüşürüz. Abi ilaç atıyoruz. Hasan abinin oradayız. Hasan Yıldız.
Yakından çek, yakından.
Eskişehirliler bilir. Yıldız Sigorta. Hasan Yıldız. Bak şimdi. Şu muydu? Şuydu değil mi?
Buna gel.
Şu mu? Hepsi güzel zaten. Başkan zeytinlere bak.
Gel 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 buraya gel. Gel. Hay maşallah maşallah. Bak.
<laughs>
Şöyle çek şöyle. Maşallah maşallah maşallah. Hay maşallah.
Yaprağı yeşil, kendi de yeşil olunca çok belli olmuyor ama deli gibi zeytin var. Şuna bak. Bunlar 3 yıllık dedin değil mi abi?
Evet, 3 yıllık. 3 bitti, 4'e giriyor. Şöyle.
Bu
11. ayda.
11. ayda 4 yıllık.
4'e giriyor.
Abi saat 7 gibi falan başladık biz ilaç atmaya. Ben traktör kullanıyorum. Hasan abi ilaçlıyor. Bizim holder ilaç tankı 400 litrelik, 200 litre falan oldu. Daha yerin 3'te 2'si falan duruyor. Büyük bir pompa daha yaparız büyük ihtimal. Böyle işimiz bu. Bir iki saate falan biter burası. Ondan sonra ilçe merkezine gideceğim. Bugün oranın pazarı var. Abi saat 9. Bir tankı bitirdik biz. Yerde hemen hemen yarı falan oldu. Burada Hasan abinin su tankı var. Ondan da şeyi dolduruyoruz şimdi. Holderi ikinciye dolduruyoruz. Tekrar bir ilaç daha hazırlayıp devam edeceğiz. Buradan aşağısı kaldı. Yarı gibi şu anda yer. Aşağı yukarı yarı. 2 saat sürdü. 2 saat daha sürer. 11-11.30 gibi falan biter. Allah'ın izniyle. Hasan abi Eskişehir'den gelirken kahvaltılık getirmiş. Başkan, kahvaltı yapacağız şimdi. Abi saat 10'a çeyrek var. Oradaki tankta da su yokmuştu. Bizim ilaç pompası, holder yarıya kadar falan anca doldu. Ben de çıktım yine bizim yere geldim. Buradan doldurdum şimdi de. Geri gideceğiz abi. Şuradan kapatalım dinamoyu. Kendime de soğuk su doldurdum bro.
Şöyle şuranın yulafı biraz ıslandı ama yapacak bir şey yok. Orayı balyaya çektirmeyiz olmadı. Devam abi, gidiyorum. İlaçta görüşürüz. Abi saat 10'u çeyrek geçiyor. İkinci pompaya başladık biz şimdi. Hasan abi ilaçlıyor, ben traktörle devam ediyorum. Anam düşüyordum. <laughs> Salak. Ha kanka devam. İlaç atıyoruz. Bugün ilaç. Abi saat 12'ye çeyrek var. Bitirdik. Ama biz de bittik. Mesela bak şimdi şu kaydı açtım ya. Ve derin bir nefes alın. Yanık et kokusu geliyor mu başka? Eğer geliyorsa böyle kırmızı et kokusu benden geliyordur. Yandım. Dün gece de dayım, yani kız kardeşimin kayınpederi bizim yoncaya su basmış. İki hattı sulamış, son hatta da git çevir, ben İnisar'dayım dedi. Şimdi oraya gideceğim. Oradan gelip bir duş alacağım. Ama duştan önce böyle buz gibi ayran içeceğim abi. Yanıyorum ya. Hemen gidip bir ayran yapayım. İçine de buzu basayım. Ayranı içeyim, kendime geleyim. Sonra soğuk suyla bir duş. Hadi neyse, görüşürüz. Yandım. Kapkara olmuşum. <laughs>
Demek çalışanlar oluyor.
Hep döktüm.
Görmedi.
Tasvirde ne çekiyor? Ben de izinliyim diye yok.
Dinamonun ihalesini babama bıraktı. <laughs> Erken gelmişsin ya. 10 dakika sonra geleydin. Ben direkt gidecektim burada. <laughs> Araba Ha?
Oradan niye öyle?
Sigaram yok da sigara almaya geldim bu ya.
Ben sigara
Siz mi söylüyorsunuz Beyciğim? Buyurun buyurun.